Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Sizlerle birlikte bugün Brookhaven'da <clears throat> hayalet çıkarma, müzedeki hayaleti çıkarmayı göstereceğim. İlk hedefimiz neresi? Hastane arkadaşlar. Evet, hastaneye gidiyoruz. Evet, hemen gidelim. Zıp zıplayalım. Evet, zıpladık. Şimdi burada kağıt gibi bir şey var. Bakın görüyorsunuz. Onu hatta gösterdim. Bunun üzerine tıklayacaksınız. Alev çıkacak. Ve şimdi kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar. Brookhaven gizemli yerler pete bir videomda kütüphaneyi de göstermiştim. Evet, pembiş bir bisiklet seçtik şu an.
Hemen gidiyoruz. Evet.
Arkadaşlar bu arada komik sesler de yapabilirim neyse. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Hemen çıkalım, evet. Kitabı almaya çalışıyorum ve alamıyorum. <laughs> Alamıyorum ve aldım. Evet, böyle duracak arkadaşlar. Evet, tıklamayacaksınız. Şimdi hoverboard'umu aldım ve müzeye gidiyorum arkadaşlar. Hedefimiz müze. Evet.
Evet arkadaşlar, müzeye geldik.
Evet, şimdi neredeymiş? Ben de biraz unuttum. Evet, arıyorum. Nerede bu? İşte burada. Şimdi alev çıkacak. Tıklayın üzerine. Evet, bakın alev çıktı. Şimdi de hayalet geliyor. Bakın hayalet.
Wow, hayalet çıktı doğru.
Arkadaşlar belli bir süreden sonra da yok olabiliyor bu hayalet. Bakın kitabı
Da var elinde. Arkadaşlar videomuz
bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.